Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün kapya biberle yapılan yağlı biber turşusu tarifini hazırladım. Yapımı oldukça kolay ve çok lezzetli olan bu tarifi denedikten sonra sizlerin de çok beğeneceğinize eminim. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Tarifimi üç buçuk kilogramlık kapya biberden hazırlıyorum. Öncelikle biberleri çok güzel bir şekilde yıkadım. Hemen ardından çekirdeklerini temizliyorum. Biberleri temizledikten sonra gelişigüzel doğruyorum. Ne çok fazla kalın ne de çok fazla ince olmalı. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Tüm biberleri doğradım. Genişçe bir tepsinin içerisine aldım. İçerisine bir baş sarımsak doğruyorum. Yine sarımsak miktarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Kapya biber turşusunun içerisine ne kadar çok sarımsak kullanırsanız o kadar çok lezzetli olacaktır. Yine sarımsakları da gelişigüzel doğruyorum. Dilerseniz sadece ortadan ikiye ayırarak da turşunun içerisine ilave edebilirsiniz.
Turşunun içerisine bir demet maydanoz kullanıyorum. Yine hep kapya biberin olmazsa olmazlarından bir tanesi de maydanozdur. Maydanoz da gelişi güzel iri iri doğruyorum. Tüm malzemeleri hazırladım. Hemen genişçe bir tencerenin içerisine iki su bardağından bir parmak eksik sirke, iki su bardağından bir parmak eksik sıvı yağı ve iki su bardağından bir parmak eksik su ilave ettim. iki buçuk yemek kaşığı kaya tuzu, bir yemek kaşığı toz şekerini ilave ettikten sonra çok güzel bir şekilde karıştırıyorum. Bu arada kullanmış olduğum bardak ölçüsü her evde bulunan standart iki yüz milimlik su bardağı ölçüsüdür. Ben sıvı yağ kullandım. Sizler dilerseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Hemen tencereyi ocağa aldım. Sirke kaynadıktan sonra iri iri doğramış olduğum biberleri ilave ediyorum. Buradaki en önemli püf nokta, biberleri ilave ettikten sonra suyu kaynamaya başlayınca sadece üç dakika boyunca ocakta bekleteceğim. Biberleri çok fazla incitmeden tabanından yukarıya doğru kaldırarak karıştırmaya devam ediyorum. Isının her tarafa yayılması gerekiyor. Birkaç saniye boyunca karıştırmamız yeterli olacaktır. Şöyle suyunu kontrol ediyorum. Henüz kaynamadı. Suyu kaynamaya başladıktan sonra üç dakika tutacağım. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla veya sosyal medyada paylaşırsanız çok sevinirim. Ve artık turşu kaynamaya başladı. üç dakika içerisinde ocaktan alıyorum. Lütfen çok fazla bekletmeyiniz. Biberlerin kabuklarının soyulmaması gerekiyor. İri iri doğramış olduğum sarımsak ve maydanozu ekledikten sonra bu aşamada oldukça seri olmalıyız. Çok güzel bir şekilde birleşene kadar karıştırıyorum ve hemen kavanozlama işlemine geçiyorum. Kapakları ve kavanozları önceden steril ettim. Bol köpüklü su ve kaynar su ile yıkadım. Turşu soğumadan kaynar kaynar kavanozluyorum. Öncelikle kavanozlara iri tanelerini koyuyorum. Son aşamada kalan suyunu tüm kavanozlara eşit bir şekilde dağıtacağım.
Şöyle bir de sularını kontrol ettikten sonra hızlı bir şekilde kapaklama işlemine geçeceğim. Sizlerin de gördüğü gibi suları biberlerin yüzeyine çıktı. Burası çok önemlidir. Mutlaka biberlerin üzerinde suyunun olması gerekiyor. Kavanozların kıyısını köşesini temizledikten sonra kapağı üç geri bir ileri yaparak ağzını sıkı bir şekilde kapatıyorum. Sıfır kapak kullanıyorum. Eğer kapak tekrar dönüyorsa lütfen kullanmayalım. Aksi takdirde turşular bozulabilir. Yıllardır kapya biber turşusunu bu yöntemle yapıyorum. Bir de benim tarifimle denemenizi tavsiye ediyorum. Tarifimi denedikten sonra sonucu benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Kavanozlama işlemini tamamladıktan sonra kavanozları temiz bir bezin arasına alacağım. Bir gece boyunca kendi sıcağında bekleteceğim. Kapakların çok güzel bir şekilde tutabilmesi için. Kapya biber turşusu artık hazır. Bir gece boyunca beklettikten sonra kuru ve serin ortama kaldıracağım. Yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.